İndirimli kurumlar vergisi nedir? Kimler faydalanabilir?
İndirimli kurumlar vergisi özünde devletin yatırım sonucu oluşan kazancın vergisinin bir kısmından vazgeçmesi yolu ile yatırımların finansmanına katkı sağlaması anlayışına dayanmaktadır. İndirimli kurumlar vergisi ile yatırım dolayısıyla elde edilen kazançların düşük oranda vergilendirilmesi öngörülmüştür. İndirimli kurumlar vergisinden kurumlar vergisi ve gelir vergisi mükellefleri yararlanabilirler. İndirimli kurumlar vergisinden yararlanabilmek için aranılan öncelikli koşul yapılan yatırımın teşvik belgeli olmasıdır. Yapılan düzenleme ile finans ve sigortacılık sektöründe faaliyet gösteren kurumlar, iş ortaklıkları, taahhüt işleri, yap işlet veya yap işlet devret modeliyle yapılan enerji yatırımları, rödevans sözleşmelerine bağlı olarak yapılan yatırımlar bu uygulamadan yararlanamaz. Bunların dışında kalan ve hazine müsteşarlığınca teşvik belgesine bağlanan yatırımlar bu uygulamadan yararlanabilecektir. Teşvik belgesi için gerçek kişiler, adi ortaklıklar, sermaye şirketleri, kooperatifler, iş ortaklıkları, kamu kurum ve kuruluşları, kamu kuruluşu niteliğindeki meslek kuruluşları, dernekler ve vakıflar ile yurt dışındaki yabancı şirketlerin Türkiye'deki şubeleri başvurabilir.
Türkiye'deki vergi teşvikleri hakkında bilgi alabileceğiniz internet adresi.